Şunlara bak Enok. Kurbanlık gibi bakıyorlar. Hadi hadi hareketlenin. Ha? Çoban Selahaddin sizi bekliyor.
Senin o ağzına!
Hey, hey, sakin, sakin. Buradan sağ salim çıkıp vezirinize kavuşmak istiyorsanız uslu duracaksınız. Bu durumdan hiç hoşnut değilim aslında. Yani hepinizi vereceğim. Ama karşılığınızda sizden çok daha kıymetli tek bir kişiyi alacağım.
Kimmiş o?
Tacir Rakif. Tek bir kişiye karşılık alayınız. Hadi hadi çözün şu sürüyü de yola koyulalım ha.
Yola çıkmak için hazırız.
İçinizi ferah tutun sultanım. Allah'ın izniyle her şey çok kolay olacak.
Bu melunun kellesi toprağa düşmedikçe bana rahat yok. Belian meselelerden haberdar mı? Gerek de kuş uçsa haberdar edecekti.
Yaruki'ye yardım etmek için elinden geleni yapmış. Lakin
Belin kimdir ağabey?
İbelin Kontu, Haçlılar içinde sözüne en güvenilir olan.
Müsaadenizle yiğitlerimle gidip konuşlanayım.
Kerek'teki keferenin hainlik etmesinden çekinirim. Tedbiri elden bırakmayasın Börü.
Sultan Nurettin, bana bahşettiğiniz özgürlük için şükranlarımı kabul buyurun lütfen.
Arabalar hazırlandı mı William?
İki araç da hazır majesteleri.
Bu planı sevdim Sir William. Nurettin kardeşinin intikamını almadan yaşayamaz. Rakif'i de mutlaka geri isteyecektir.
Elde edeceği boş bir arabadan fazlası olmayacak. Tıpkı kurduğu Kudüs hayalleri gibi.
Vezirimiz de sultanımız bizi kefer eline bırakmadı. Lakin bu defter burada kapanmayacak. O kızıl şeytandan bunun hesabını elbet soracağız. Rakipten vazgeçecekler bizim için.
Sultan Nurettin'in bir tertibi vardır elbet. Bizi ve Rakif'i kurtarmak için bir şey düşünmüşlerdir.
Eğer Yaruki Kontes Mila'nın yardım ettiğini açıklarsa Kerek'teki bağlantımız kopmuş demektir. Bu da Sultan Nurettin'le yaptığımız anlaşmanın sonu demek olur.
Bunu öğrenmek için fazla beklememize gerek kalmadı. Kontes geliyor.
Kontes Mila, Tanrı'ya şükür.
Selahaddin Rakif'i esir almış.
Nasıl?
Rakif, Lord Guy ve Kral bir plan yapmışlar. Selahaddin'i sıkıştırmışlar. Fakat Selahaddin'in Börü adında bir kardeşi ortaya çıkmış. Bütün planları bozmuş. Rakif'i ele geçirmelerini de o sağlamış.
Bu topraklarda her şey o kadar hızlı değişebiliyor ki.
Şimdi de Rakif'e karşılık Selahaddin adamlarını takas edecekler. Hatta yola çıktılar bile.
Kerek'te bütün bunlar olurken benim Sultan Nurettin'e yardımcı olacak bir bilgi taşımıyor olmam üzücü.
Sana yalnızca bunları anlatmak için gelmedim. İşine yarayacak oldukça kıymetli bir bilgi daha getirdim.
Börü bu işin üstesinden hakkıyla gelebilecek mi Selahaddin? Mevzu bahis olan kardeşimin intikamıdır. Sadece sana itimat ettiğim için kabul ettim bilesin.
Börü'ye itimat edebilirsiniz sultanım.
Lakin bu işte herhangi bir aksilik olursa sorumlusu sensin.